Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız şükür, ben de iyiyim. Arkadaşlar, bugün Kratos'ta bir biz çarımızdayız öncelik olarak. Yani arkadaşlar şu an eksim 92.81. Muhtemelen yarın level alacağım. Premium'da bitmesine 4 günüm kaldı. 128 olacağız. Ama daha ben job yapamadım arkadaşlar. Şöyle durduralım diyecektim. Devam etsin. En azından zerk bitsin. Bu sürede biraz izleyelim. Konuşmuş olalım arkadaşlar. Arkadaşlar yani buradaki çarımı satmaya karar verdim. Yani aslında bu çarı satıp yerine Çin çarı alacağım. Eğer takas da edebiliriz. Bu çarımızda varsa aynı seviyelerde aynı itemleri falan buna yakın itemlerde konuşur. Birlikte takas da edebiliriz böyle bir arkadaşımız varsa. Gene Kratos'ta olacak bu arada. Yani çok da fazla bir etkinlik olmuyor açıkçası. Hani şu anda Kratos hani Hebe'nin açılmasıyla da arkadaşlar biraz sakinleşmiş durumda. İyiden iyiye. Muhtemelen önümüzdeki ay diyorum ben. Biraz daha canlanacak. Şimdi Hebe şöyle biliyorsunuz herkes orada sıfırdan çark kasmaya başladığı için o çarımıza da bakacağız bugün birlikte. Millet orayla ilgileniyor. Burada zaten adam 127 level. Bir ayda zaten biliyorsunuz ben ilk aldığımda 126.80 eksim. O gün birlikte açmıştık. Premium vesaire. İşte bir ayda bir level olmuş oldu. Ha, tabii ben bu süreçte tek kasıldım, kasılmadığım günler oldu vesaire bir sürü şeyler oldu. Hani ve ben ara ara işte mob kasayım, düzeltiyorum job kasayım derken PT'den uzak durdum ve uzun bir sürede biliyorsunuz çok düşük levellerde kastım. Belki hani onun da etkisiyle biraz zaman kaybetmiş olabilirim. Hani bugün muhtemelen 128 %50 x'lerde falan olabilirdi o da en fazla diyorum. Hani level almış olurduk. Ama buna da şükür diyelim. Dediğim gibi ben bu çarımı Çin Çar'la değiştireceğim. Yani Çin Çar oynaması daha zevkli sarıyor. Şimdi Wizard'larla ben çok da Wizard hani güzel aslında sarıyor ama Çin Çar'a dönmek istiyorum.
Çinçar'ın bir de Çinçar'la devam edelim istiyorum biraz videolarımıza. Ben bugün şöyle kaç tane var bakalım. Şunlar arkaya gidebilir. Şunları da alalım. Biraz lamba kıralım. Biraz şekerleri toplayalım. Yani şöyle şekerler çok az çıkıyor arkadaşlar. Ben bayağıdır topluyorum bu şekerleri. Şekerler oldukça az çıkıyor. Yapacağız ya bir şeyler. Hani tam da şey değilim. Hani böyle satıp satmama demeyelim de. Yani hesabıma kitabıma uyarsa bir tane çinçar bulduk arkadaşlar. Güzel bir çinçar ama bakalım hani bunu istediğim kafamdaki fiyata satarsam ancak onu alırım. Yani çok da hani satmanın çok da meraklısı değilim. Olursa olur yani. Şöyle düzenleyelim. Işınlanalım buradan. Gidelim arkadaşlar. Önce arkadaşlar bir şöyle gidelim. Lambalarımızı kıralım. Nerede bizim evsiz geriye? Büyücümüze gidelim. Şöyle yapalım. Lambaları ver diyelim. Hiçbir şey de çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Pasapiso. Göstereyim şöyle. 13 degreler arkadaşlar. Ya ben item çıkar çıkmaz bilmiyorum da şansıma yani çok şöyle hani yüksek level çar alacaksanız burada almanız daha mantıklı Kratos'ta arkadaşlar. Niye derseniz çünkü burada iteme burası çok doyduğu için itemler çok uygun. Diğer yani burada örnek veriyorum 50 M 15 Megiçler alabilirsiniz ama başka bir yerde 15 Megiç rarelere bile 1B'ler, 2B'ler, 3B'ler havada uçuşuyor yani. Bir de şekerleri kıralım arkadaşlar birlikte. Nerede? Ben mi görmedim? Neyse biz bir Doğan'a gidelim, hem de bir çarşı pazar yaparız bu arada.
Evet, bakalım. Hiçbir şey bu da vermedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hızlı koşma. Tamam, hadi bunlar kalsın. Bunlardan yeterince vardı zaten. Şunu bas. Şunu bas. Başka da bir şey yok yani. Bu kadar. Yani çok da bir item çıktığı söyleyemem. Bakalım şöyle bir. Yani bir 100 level yapamadım arkadaşlar ya. Hani gerçekten istiyorum ama bir 100 level job setimi, jobumu 100 level yapamadım. Bir türlü böyle bir ayarları yapamadım açıkça söylemek gerekirse. O da problem oluyor. Bu arada burada gold oldukça yükseldi. 500-550'leri buldu bu arada. Yani o yüzden yani şurada 50 M mesela light armor setleri görüyorsunuz arkadaşlar. Hani yüzükler, küpeler. Yani diğer birçok serverda bunun misali okunmaz. Gerçekten yani. Şöyle bakalım biraz. Şöyle Ersin kardeşimizin standlarına da bakalım. Burayı biraz boşaltmış Ersin kardeşimiz herhalde. Ya da girememiş de olabilir. Yani şu an şuralarda whell var diye ben es geçiyorum. Çok da burada da şu anda bir şey yok. Job set. 3, 10. Yani ben 2-2.5B'ye almıştım. Düzeltiyorum. 2-2.5K'ya almıştım setimi. Yani şurada seti gördüm, o yüzden baktım. Şöyle ufaktan göstereyim seti arkadaşlar. Bunları zaten birçoğuna birlikte yaptık biliyorsunuz. Şöyle yapayım. Estevil var, flag var. 3 tane dresim var zaten. Job set bankada arkadaşlar. 100 level job setim var. Hunter.
Şu ara burada pek bir şey açan da olmadı. Kutu açan da olmadı. O yüzden çok yeni itemin olacağını ben düşünmüyorum şu aralar. Şöyle bir projektör set alacağım. Yürüyeceksin gidecek. Yani Çin çar için diyorum. Ben takas da edebilirim dediğim gibi. Eşdeğer bir çar bulabilirsek. Şurada burada 50 tane diyelim. Yok da hatta 43 tane, 50 tane yan çarında var. 50 tane şundan var. Yan çarda gene. Pandora Box'tan var. Bunları zaten genelde var. Şunlar seti arkadaşlar. Job seti. Bir takabilirsek bir ara nasip olur da. Şurada Xbox'tur falan onları geçelim. 36 tane Fate, 24 tane Fortune var. Artı 5 Legend Staff'ım hala duruyor. 15. Bunun nedeni de arkadaşlar dediğim gibi şu an piyasa çok hareketli değil. O yüzden çok da hani zararına vermek de istemem. TL ile istiyorlar. Ben de TL ile yani çok da öyle satma meraklısı da değilim. 17 mi geç 1B. Hadi ya. Bak şimdi var ya güzel oldu ha. Ne diyorsunuz? Bunu alsak mı? Aslında güzel olur ya. Ya set yaptıkça yapasınız geliyor değil mi? İşte o sıkıntı. Öyle söyleyeyim. Yani bu fiyatları gerçekten başka seviyelerde bulamazsınız. Burada bir çar alıp yolunuza bakacaksınız. Bundan ben alamayacağım büyük ihtimal. Bunu en son 4'tü 6 oldu. 6 idi 12 oldu. STR 19 bu arada arkadaşlar. Bu aldı başını gidiyor. Yani aslında 17 onu almak mantıklı ya 1B'ye. Bir yazalım. Belki biraz daha gün alır.
Yazalım. Belki biraz daha indirime gider. Bilmiyorum ama pek zannetmiyorum da. Benimki 16 Legend bu arada arkadaşlar. Aslında benimki daha iyi ama 17'ye tamamen seti çevirmeye çalışıyordum zaten. Bir satacağım diyorsunuz, bir item alıyorsun diyeceksiniz. Bakalım. Eğer arkadaşlar arkadaş dönerse bizimdir. Dönmezse <laughs> artık bakarız duruma göre. Böyle ufak bir video atmak istedim arkadaşlar. Kratos'tan ve bilgilendirmek. Beni dinleyip yorum atıp beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.